on bir ayın sultan, sultanı Ramazan ayı geldi. Bu gece sahura kalkılıyor. İlk oruçlar tutuluyor. Çadır ve konteynerdaki depremzedelerse bu Ramazan çok buruk ve çok düşünceli. Fakat onlar buruk kalmasın diye hummalı bir çalışma da var bir taraftan. Konteynerlarda dağıtılmak üzere Ramazan kolileri de hazırlandı.
Yemek telaşımız olurdu, akşam yemeği. Ama şimdi yok.
Ne telaşları,
Hiçbir hazırlık yok. Yani olduğu gibi burası öyle. Hani tek odada ne olacak yani?
ne de hazırlıkları var. Depremzedeler bu Ramazan'da buruk. on bir ayın sultanı Ramazan için bu gece sahura kalkılacak, ilk oruçlar tutulacak. Depremzedeler hem umutlu hem de düşünceli.
Bir yandan mutluyuz Ramazan geldiği için ama bir yandan tabii e, her zamanki Ramazanlar gibi değil, e, nasıl olacağını bilmiyoruz.
İnsan evini yerini arıyor, Efendim? Eski durumlarını arıyor. Şu an burada nasıl olacak bilmiyorum.
İlk sahurumuz nasıl geçecek, ne yapacağız hiç bilmiyoruz.
Bu endişeyi gidermek için hummalı bir çalışma var şimdi. Hem sahur hem de iftar için ayrı ayrı hazırlıklar yapılıyor.
Hatay'da birçok aşevi çadırında Ramazan yoğunluğu var. Burası da büyük bir çadırın erzak ve mutfak bölümü. Ekipler aralıksız çalışıyor.
İstanbul'dan kalkıp buraya geldik hani vatandaşlarımız için. E, mutlu oldularsa bize de mutluyuz.
İstanbul'dan geldik. Hep birlikte yaralarımızı saracağız. Ramazan'a hazırlanıyoruz. Sahurumuz, iftarımız eksik etmeyecek hiçbir şeyimizi.
Ramazan kolileri de hazırlandı.
Her ne kadar yemek servisi yapılsa da kendi evinde, kendi çadırında olanlar da var. Onlar için de Ramazan kumanyaları hazırlanıyor. Bu kumanya kolisinde on sekiz parça ürün var.
Koliler çadır kentlerde dağıtılıyor.
Ne bulduk onu yiyeceğiz. Şükredeceğiz yani, nefes aldığımıza bile şükür. Yani o alışveriş, bir market yok. Bir ne bileyim, zor ya.
Daha yeni geldik konteynere, çadırdaydık. Ne olmasını bekliyoruz ki?
Ramazan ayı demek birlik, beraberlik ve dostluk ayı demek. Herkesin birbirini aradığı çok özel bir ay demek. Sibel Hanım da yakınlarıyla konuşuyor.
Mersin'den bir dostum var. Çok sevdiğimiz bir aile dostumuz var.
Çocuklarsa heyecanla bayramı bekliyor.
İlk güzel Ramazanımız inşallah olur. Amin.
Burada da çok renkli bir nokta var. Onlarca çocuk burada sıra bekliyor çünkü pamuklu şeker yapılıyor burada.